Sevgili öğrencilerim, bu videomda sizler için tamlamalar konusunu anlatacağım. Öncelikle tamlama kendi içerisinde ikiye ayrılmaktadır. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları olmak üzere. İsim tamlamaları belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması olmak üzere o da kendi içerisinde üçe ayrılmaktadır. Öncelikle tamlama nedir? Onun cevabını verelim. Bir ismin benzerlerinden ayırt edilebilmesi için başka bir isim, zamir veya sıfatla anlam ilişkisi kurarak oluşturduğu söz öbeğine tamlama denir. Anlam ilişkisi kurmaya yarayan söz öbeği diye aklımızda tutabiliriz. Tamlamalarda iki öğe vardır. Bir tamlayan, bir de tamlanan öğeleri vardır. Tamlanan, tamlamada belirtileni açıklanan isme denir. Belirtilen, açıklanan isme denir. Tamlayan, tamlananı belirten, açıklayan sözcükleri tamlayan denir. Anlaştık mı? Kapının kolu çok bilinen bir tamlama. Kapının kolu. Kapının kolu. Belirtilen, belirten. Anlaştık mı? Hemen şurada sayfamızı çeviriyoruz. Sıfat tamlamaları. Bir ismin rengi, şekli, durumu, sayısı gibi özelliklerini belirten sözcüklere sıfat denir. Sıfatların isimlerin önüne gelerek onlarla oluşturdukları söz öbeklerine sıfat tamlaması denir. Sıfatlar her zaman isimlerden önce gelir. Tamlanan isim, tamlayan sıfat olur. Kırmızı elbise sıfat, isim. Çalışkan öğrenci sıfat, isim. Renk, rengarenk ışıklar, birkaç öğrenci. Sıfat tamlamalarında tamlanana isme sorduğumuz nasıl, hangi, kaç, kaçıncı sorularıyla tamlayanı sıfatı bulabiliriz. İyi insan, nasıl insan? O araba, hangi araba? Sıfat tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden çok sözcükten olabilir. Nasıl? Hemen bakalım. Eski evler, eski dükkanlar. Şunu kapattım. Aynı zamanda eski dükkanlar, eski evler. Birden çok tamlanan oldu. Güzel öyküler, şiirler. Şöyle öyküleri kapattım, güzel şiirler, şiirleri kapattım, güzel öyküler. Anlaştık mı? Daha önceden bunu öğrenmiştik. Diğer videolarımızda. İsim tamlamaları. Bir ismin aitlik ilgisi yönünden daha belirgin hale gelmesi için başka bir isim tarafından tamlamasıyla oluşan isim grubudur. Peki isim tamlaması ile sıfat tamlamasının farkı neydi? Sıfat tamlamasının rengini, durumunu, biçimini belirtirken isim tamlamasında kime ait olduğunu belirtiyordu. İsim tamlamaları da tıpkı sıfat tamlamaları gibi tamlayan ve tamlanandan oluşur. Bu onun özelliğiydi. Tamlayan ekleri ilgi ekleridir. In, in, un, ün, nın, nin, nun, nün. Tamlanan ekleri iyelik yani aitlik, sahiplik ekleridir. I, i, u, ü, ısı, sı, süs, ım, im gibi. Telefonun ekranı gibi. Belirtili isim tamlamaları. Tamlayanın ilgi eki, tamlananın da iyelik eki aldığı tamlamalardır. Belirtili. Her ikisinin de ek aldığı. Öyle bilelim. Uçağın motoru. Tamlayan ek almış, tamlanan ek almış. Belirtili isim tamlamalarında hem tamlayan hem tamlanan ek alır. Tamlayan, tamlanan. Okulun müdürü, Ali'nin defteri. Aitlik bilgi. Benim kalemim, bilgisayarın kablosu. Belirtili isim tamlamalarına tamlanana sorduğumuz tamlanan kimin, neyin sorularına cevap vererek tamlayanı buluruz. Hemen şöyle bakalım. Tamlayan, tamlanan mevzusu. Kapının kolu, neyin kolu? Kimin kızı? Hatice'nin kızı. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ile tamlanan yer değiştirebilir. Kirpikleri onun, onun kirpikleri. Anlaştık mı? Hışırtısı rüzgarın, rüzgarın hışırtısı. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasına başka türden sözcükler girebilir. Sema'nın kanalının notları. Sema'nın kırmızı kazağı. Gördüğünüz gibi başka türden sözcük girmiş. Sıfat girmiş mesela. Sema'nın kanalının notları. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden çok sözcükten oluşabilir. Hastanın adı, soyadı. Hastanın adı, hastanın soyadı. Yazarın öyküleri ve şiirleri. Örneklerinde gördüğümüz gibi. Belirtisiz isim tamlaması. Birinden biri ek almayacak. Tamlayanın ek almadığı, sadece tamlananın ek aldığı tamlamalardır. Erik ağacı, okul müdürü. Buradaki tamlayan ekleri düşmüş, tamlanan ekleri var. Tamlayan tamlanan altına yazmışız. Belirtisiz isim tamlamalarında tamlayan ile tamlanan yer değiştiremez ve tamlayan ile tamlanan arasına başka sözcükler giremez. Demek ki belirtili de girebilirken belirtisiz de giremez. Bu da bir farklı. Bunu da öğrendik.
Diğer sayfamıza. Zincirleme isim tamlaması. İkiden fazla ismin birbirine bağlandığı isim tamlamalarıdır. Zincirleme isim tamlaması ayrı bir tamlama çeşidi değildir. Bu tamlamada tamlayan da tamlanan da veya her ikisi kendi içinde başka bir isim tamlaması oluşturur. Hemen bakalım. Sema'nın kaleminin ucu. Sema'yı kapatalım. Kaleminin ucu oldu. Sema'nın kaleminin oldu. Kaleminin ucu oldu. Birini çıkarttım mı? Sokak lambasının ışığı, tiyatro salonunun kapısı, deniz suyunun sıcaklığı, suyunun sıcaklığı. Biri çıkartınca anlamlı oluyor. Kendi içerisinde tamlama oluyor. Bu zincirleme isim tamlaması. Yani uzun tamlama. Öyle aklınızda kalsın. Takısız isim tamlaması. Çok tartışılan bir konu. Ben yine de anlatmak istedim. Ne olur ne olmaz diye. Bazı kaynaklarda yok, bazı kaynaklarda var. Ama benim öğrencimin bilmesini istiyorum ben. Halen üzerinde dediğim gibi tartışılan bir konu. Şunu açıklamalı olarak yazmışım. Tamlayanın ve tamlananın hiçbir tamlama eki almadığı isim tamlamalarıdır. Takısız isim tamlamaları ya da tamlayanın neyden yapıldığının ham maddesini benzerlik ilgisi kurarak tamlananın neye benzediğini belir. Gümüş cezve, bakır fincan, cam kavanoz, taş kalp, inci diş. Arkadaşlar böyle bir şey gördük. Takısız isim tamlaması seçeneklerde yok. O zaman siz buna sıfat tamlaması diyeceksiniz. Anlaştık mı? Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal, sağlıklı kal.